Bizim ortam güzel ya. Bizim ortam güzel. Ya yeter ki Murat Soner de TikTok'la ilgili çekmiş. Herkes TikTok'la ilgili çekiyor abi. Konumuz TikTok'a döndü bugün ya.
Bu video içimde kalmasın dediklerimden oluşacak. Ve lafı da öyle çok dolandırmadan konuya hemen gireceğim çünkü içeride çok bile kaldılar. Öncelikle şunu demek istiyorum. Hiç kıskanç bir adam değilimdir ama diğer YouTube kanallarına bakıyorum da videolarının altında videolarıyla...
Ya işte ben de bundan bahsediyorum abi. Herkes bir TikTok'a bok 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 saldırı ama herkes TikTok'la ilgili içerik yapınca da ben şu an TikTok'la ilgili konuşunca konu hep TikTok oluyor. Anladın mı mevzuyu? Yani bunun o zaman olmaması lazım.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Reklamın iyisi kötüsü olur abi, olur.
Ama o platformun umurunda değil bence yani. O, rek- o platform konuşulunca işine geliyor abi adam şu an burada.
Ya değil tabii canım, öyle işte. Kimisi, kimisi senin dediğin gibi bakıyor ki ben öyle hiçbir zaman bakmıyorum mesela. Benim niye kötü reklamım yapılsın abi? Misal veriyorum yani kendi işimle ilgili.
Ama TikTok için bir sıkıntı yok ki orada toksik adamın olması.
Neden ki yani?
Adamların düzeni dönüyor.
Benim şeyim derdim yok ki hani ben bu piyasada on beş yıl daha kalmalıyım falan gibi derdim yok. O kafada olan adamlara yarar o. Ya bir şekilde adını duyurur, bir şekilde adını çevirtir. Ne bileyim bilmiyorum abi ama bize ne ya, amına sikeyim ya. Hepimizin derdi başından aşmış zaten, uçmuş gitmiş. Allah Allah. İyi yayınlar abi, hiç bilmediğim kokunu çok özlüyorum.
<laughs> Ya şimdi mesela az
Bize bunlar lazım abi, anlatabiliyor muyum?
Ya hayır abi bak.
önceki o...
Hayır bak, bu, bu taşşağına yolladı bunu, anladın mı?
Hayır bence değil.
Ben, bu yok, bu taşak abi. Bu, bu taşak ya.
Bak bunu bize yazan da var bu arada. Bana yazan çocuk bilmiyorum da abi ne olur Tuğkan abi nasıl kokuyor anlat yazdı çocuk bana.
Adı ne hatırlıyor musun?
Dur bakıyorum. Dün gece yazdı hatta. Tüm mesajlarıma bir bakıyorum.
Bir, bir...
Ya mesela anladın mı?
Mert haberin olsun.
Hayır haberin olsun. Tuğkan abi sana yazan bir çocuk var mı haberin olsun diye?
Hah, Emre Alkan.
Yok bu Yusuf.
Demek ki ikisi de koku, kokuculardan.
<laughs>
Bunları
Hey, haberin olsun.
Ya o bu arada oluyor bana Instagram'da abi, ayağının fotoğrafını bir yollar mısın abi? Ta- tam bacağının arkasını yollar. Sapık amına koyayım ya. Niye benim ayağımı ya da bacağım?
Bir göndereceksin abi kırk beş numara böyle altından.
<laughs> İnanılmaz.
Abi geçen bana attığı şeyi anlattım ya çocuğun, şimdi midenizi bulandırmayayım da. Çok sapık adamlar var burada.
Hey haberin olsun.
Ha bak şimdi birinin güzel bir yorumu geldi. Mesela güzel değil de farklı bakışısı.
Kordinki çok
Ha ben TikTok kullanıyorum ama kullanan için güzel. Çünkü bilgi veren ee, bu ne biçim bir Türkçe oğlum ya? Bil, bi,
<laughs> Demek ki bilgi vermiyormuş.
Toparlayamadı. Çok
bil,
<chuckles> Yeterince vermiyormuş değil mi?
güzel.
ha Vine'ı öyle yazmış. Bilgi veren Vine gibi kullanan, edit yapanlar var. Kullanana güzel platform demiş.
Ama mesela platform...
Her platform öyle ki yani.
Evet.
Evet.
Ya mesela Twitter'a bok atıyoruz ya, Twitter'ın kötü kısmına. Ama Twitter'ı çok daha ne bileyim güzel bilgilerle paylaşan, güzel yazılar yazan insanlar yok mu? Var. İşte bu yüzden sen Twitter'a genelleme yapıp üç beş tane gördüğün salak örnek yüzünden e, kötü yorumlar yaptık yapınca ve önyargıyla yaklaşınca o platformu güzel kullanmaya çalışan adamları da e, göz ardı etmiş oluyorsun. Aslında burada konunun şu olması lazım. Bakın biz burada bunları izleyeceğimize belki de ya da bu tarz şeyleri izleyip sürekli bunları tartışacağımıza TikTok'ta yaratıcı içerikler yapan insanların e, paylaşımlarına bir bakmamız lazım. Net olarak bunu yapmamız gerekiyor. Yani ben bunu yaparsam doğru bir şey yapmış olurum. En azından şu olur. Aa bak TikTok'ta slow motion'da böyle atarlı yürüyen adamlar dışında böyle yaratıcı içerikler yapan, hobi paylaşan insanlar da var diyebilmemiz lazım. Biz bir yere takılıyoruz. Oradan gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Aklımızda hep o kalıyor ve o platformda götünü yırtarak güzel bir şeyler yapmak isteyen insanlara hiçbir şekilde destek olamıyoruz ki. Kalıyor öyle.
Hayatın kuralı.
Ya işte o kuralı değil ya. O bizim elimizde olan bir şey aslında. Eda'nın yorumunu okuyorum. Ee, ya evet işte Eda da rol modelden gitmiş. Rol model e, bilmiyorum, rol model çok detaylı bir konu. Kameraya konuşur musun? Dur kardeşim, chatim burada şimdi. Yo haklı belki götüm dönük konuşuyor gibiyim de benim kamera üstü oğlum, böyle bakamıyorum. Evet, rol modellerinizi doğru insanlardan seçmeniz çok önemli. Yani rol model ama bunu nasıl belirlersiniz onu bilemiyorum. Yani sadece abi kafamı dağıtıyorum ve mutlu oluyorum bu adamı izlemek, işte o yüzden rol model aldım demek doğru bir şey değil. Attığı adımları kendinize avantaj olarak çevirebiliyorsanız rol model alın. Yani rol model alınacak çok insan var arkadaşlar. Reis, adını açılmış çakma TikTok sayfası bile var. Full senin videolarını paylaşıyor. Ee. Abi yirmi üç yaşındayım ve çoğu konularda aynı görüşteyiz ama babam e, toktik videoları çekiyor. Allah aşkına yardım et, ne yapmam lazım? Siliyorum, geri yüklüyorum. <laughs>
<laughs>
Ya bırak çeksin adam, eğlensin ya. Kafasını öyle dağıtıyordur belki ya. <laughs> Bu da tam tersi. Babası çekiyor, oğlu gidip siliyor abi. <laughs> Hay Allah'ım ya.
Ömer abi ne olur gece birden önce kapat yayını. Biz de kendi çapımızda yayın yapıyoruz. yirmi otuz kişi izliyor. Ya abi donate gelince şu donate'lerin yeri niye değişiyor ya? Sikerim ha. yirmi otuz. Lan oğlum atmayın bir donate. Kişi senin yüzünden kimse gelmiyor. Tamam kardeşim, kapatıyorum birazdan. Söyle lan, sana gelelim. Abi zamanda bilmem bilmem ne falan ha, uygulama platform isimlerini koyup izlerken çok kaliteli işler gördük. Ee, oğlum adam iyi niyetinden yazmış arkadaşlar. Tamam çekmeyin ya. Espri yapmış herif. Biz de yayın yapıyoruz. İşte yirmi otuz kişi izliyor.
Espri yapmış aynen.
Bunlar biraz low level kalıyor. Aslında TikTok ön yargısı çok yanlış. Gerçekten çok kaliteli içerikler var. Sadece TikTok'a hiç girmeyen haterlar çok fazla. Ne işte yani ondan bahsediyorum. Tam olarak bundan bahsettim az önce. Mesela bir tane mesela bir tane dur abi çözelim. Lafta kalmasın. Beskok burada mısın kardeşim?
Buradayım.
Güzel kardeşim. Bir tane oda açar mısın? TikTok. Ee, güzel TikTok içerikleri diye.
Hı hı.
Ee, bizim Discord'da ya trolleyenleri banlayın abi zaten.
Trollemeyin.
Ban, oraya bir iki üç tane moderatör atayın. Oraya TikTok'ta güzel içerik yapan, Türkiye'de bak. Türkiye'de güzel içerik yapan kişilerin TikTok'larını atsınlar. Bir göz atalım bakalım. Bir ara yani diğer yayında bakalım.
Hepsi böyle şey böyle birleşip hiçbiri bir şey atmıyormuş değil mi?
<laughs>
Bak ben sana söyleyeyim, güzel şeyler göreceğiz. Adım gibi eminim.
Var ya güzel içerikler üretenler.
Ya şarkı söyleyen vardır.
Hiç belli olmaz.
Ee, odayı amacı dışında kullananları direkt banlıyorum, haberiniz olsun.
Evet.
Silin mesajlarını şimdiden.
Ama, a, a, aynen. Yorum yapanlar, amacı dışında kullananların hepsini banlayabilirsin. Hiç sıkıntı değil. Uyarı yapmayın arkadaşlar. Amacı dışında kullanmayın. Sırf oraya yazı yazmak için de bir şeyler atmayın. Gerçekten içeriği kaliteli olduğunu düşündüğünüz kişilerin TikTok'larını atın veya TikTok hesaplarını atın. Bir bakalım. Çok merak ettim lan. Bunu harbi merak ettiğim için yapıyorum. Diğer yayında da açarız, bakarız. Abi benim açımdan olay şu. Orada yapılan içerik kalitesi ve uğraşılmıyor. Ben ve arkadaşım ailelerimizi verip uğraştığımız projelerimiz annem babamdan öteye geçemiyoruz. Bu adama verilen destek bize verirse teşekkür ederim, birçok yeni araç olurdu. Niye mesela annenden babandan öteye geçmiyor acaba? Ne, neler deniyorsun? Ne adımlar atıyorsun? Onu merak ediyorum şu an tabii.
Allah belanızı vermesin ya.
Banlıyorum ben direkt ya hiç.
Ya siz harbiden önüne yardım edeyim
Uyarmakla uğraşmayın. İnsan olan bir kere de anlar zaten.
E yok yok banlayın arkadaşlar, şey yapmayın ya.
sana Beskok.
Banlayın. Ben dün anladım o işi rasta. Yani iyi, iyi laf, düzgün önerge, yok kardeşim şunu yapmayın rica ediyorum demekten anlamayan bir kitle var. Onları banlayın gitsin, hiç önemli değil.
Evet, evet.
Bir gram üzülmüyorum.
Dedim ya abi direkt işte şey, adama "Kardeşim sen laftan anlamıyor musun?" dedim. "Anlamıyorum he." diye güldü böyle.
Ha işte onu banla abi, o, o beni izlemesin ya, siktir et, önemli yok. Bakayım nerede açtın odayı?
Altta kalmış birazcık, üstte alırım. Genelin
Tamam.
Oğlum millette mi problem var?
üstünde şu an.
Oğlum
Bizde mi problem var ya?
Ha. Anladım abi.
hala sağ yazıyor ya.
Ya şimdi bu adamları banlayacağız.
Anladım abi.
üç ay sonra sana şey yazacak. <laughs> Abi boş yere ban yedim ya.
Doğru bu arada.
<laughs>
<laughs>
Çok enteresan ya. Yani
Hayır, yayında bunu konuşurken hala devam etmeleri daha ilginç.
neyse durdurdular. He, şimdilik durdurun. Şey yapmayın o zaman. Bir, abi bu, bakar mısınız arkadaşlar?
Abi biz durdurmadık. Bug'a girdi.
Bakar mısınız?
Bug'a girdi şu an.
Ne oluyor falan yazıyor. Enteresan. Bak bak.
Abi ben işsiz gibi bütün gece bunları banlayacağım.
Garip.
Hayır şöyle yapın. Bu odayı durdurun. Bu odayı durdurun. Tamam bunu ban, banlanmakla uğraş, uğraşılmaz.
Durdurdum.
Durdur. Geçmiş mesajları silme. Yazı yazanların hepsini banlarsınız sonra. Şimdi uğraşmayın onunla. Ee, X bir zamanda açarız. Banlayayım abi hepsini. Hepsini banla. Bir yaklaşık bir, bir beş yüz altı yüz
Banlıyorum ben üstten zaten.
Aa doğru ya abi, gece açarız bir ara ya.
kişi. Ha, gece bilinmeden bilinmeyen bir anda açın abi orayı. Yukarıda yazı yazanların herkesi de banlayın. Böyle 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 abi şey olacak o. Daha düzgün bir platform ortam haline gelecek. Bana üç bin tane abone banlattırdınız ya. Ayıp denen bir şey var yani. Abi bizim projemiz insansız bir taarruz aracı gerekli. Ya da şey yap istiyorsan abonelere özel oda açın buraya. Aboneler yapsın onu. Abi Discord'da şimdi iki yüz elli üç yüz bin kişi var arkadaşlar. O kadar kontrol edemiyorsunuz. T C'de seni izlemeyen adamlar olduğuna eminim. Tabii ki oğlum Discord öyle bir platform değil.
İlla ki vardır.
Discord öyle bir şey değil. Yani beni tanımayan adam bile var, ben size söyleyeyim. Beni hiç bilmiyor. Sadece arkadaşı çağırmış. Kız ortamı yaratmaya çalışmış bilmem ne. Çok var öyle. Yaptığınız yanlış. Alganus bizim yaptığımız mı yanlış?
O bence şey diyor ya.
Yok ya, yazan bebelere diyordur.
Chat'tekilere.
Hmm.
Ya yok o onun önüne geçemeyiz arkadaşlar. Dün Rasta görmediniz mi ya? Yabancı atabilir miyiz? Atabilirsiniz tabii. Bak aboneleri çevirdiler. Gerçekten TikTok atıyorlar şu an. Teşekkür ederim.
Beskok bir, bir şey yazdım sana özelden, kontrol edebilir misin?
Şu an bakamam.
Okey.
Biraz daha cümleni uzatsaydın söyleyecektim Eskok sana.
O yüzden kesim zaten. <laughs>
ile ilgili yorumlar var.
Hadi bakalım.
Benimkilere bakıyorum. Yorum değil, istek var. Yakında YouTube, YouTuber'lara para verebilmenizi sağlayacak bir alkış butonu koyacakmış ya aşağıya. Yok, benim kanala alkış butonu istemiyorum ben. Bana peçete koyun, İnsanlar isteklerini üzerine yazsın. Çünkü kanal bu haliyle gazinoya döndü. Tabii ki istek olabilir, hiç olmasın demiyorum ama size ne yapacağınızı
Nasıl? YouTube öyle bir şey mi geliyor?
Söylemek ayıp olmasın diye kanalıma abone olun bile demiyorken, bu yüzden de yüzde elli altı oranında kanala abone olmayan kişi haricinde bir de yorumlarda yüzde seksen oranında istek görmek bir iç kıyılması yapıyor tabii.
Donate sistemi geliyor galiba.
Bakmayın siz benim burada kendi isteklerim ve sizin isteklerinizden bahsettiğime. Az sonra da bu dizi aşkından ve
Düzgün pleblerin suçu ne Elraenn? Ya kardeşim ne demek istediğimi anlayın artık ya. Toksik kitleden bahsediyorum amına koyayım. Toksikleyenlerden bahsediyorum. Niye alınganlık yapıyorsun orada yani? Ben de biliyorum bir sürü düzgün pleb olduğunu. Güzel kardeşim benim. Canım benim, ciğerim.
bu aşkın doğurabileceklerinden bahsedeceğim. Ama önce geçelim memleketimin dijital platformlarına. Ya işte şu eskilerin tabiriyle kapak atmanın dijital ünlülükten geçtiği platformlardan bahsediyorum. Ne de olsa inşaatta şarkı söylemek ya da bir mağazada tezgahtarlık yaparken bir ünlü tarafından keşfedilmek gibi manuel yöntemler çok geride kaldı. İşte bu noktadan sonra da hazırcılığın sınırları zorlandı. Dijital yayın platformları da interneti açıp katalogdan ürün seçer gibi ünlü seçmeye başladı. Exxen ünlüsünü YouTube kataloğundan, Gain de Instagram kataloğundan seçti. E TikTokçuların başı kel mi? O kadar reklam romatizmaları için oynamadı. Onlar da Blue T V'ye gitti. Yani özetle kimsenin mısır patlatmakla uğraştığı yok. Herkesin derdi patlamış mısır satmak. Evet, TikTok fenomenleri de artık dijital platformda ve bir dizide oynadılar. Dizinin adı da Hiç.
Kusura bakma abi.
Üniversite
Ya oğlum ya kusura bakma abi deyip kalp atıyorsun sonra. Ya beni anlayın artık ne olur. Yor, yor, yoruluyorum. Ya mümkün mü abi? Ben hep söylüyorum otuz bin kişi izliyorsa şu an bu otuz binin beş bini hater, üç bini toksik. Bilmem ne ya. Bunu, bunun bir ortalaması yok arkadaşlar.
Üniversiteli bir kızın eski sevgilisinin sevişme görüntülerini kendisine göndermesi sonucu okulun bahçesinde kafasında şişe patlatıp bursunun kesilmesiyle devam eden bir dizi.
Oha!
Arkadaşları da kıza iyilik olsun diye telefonunu hackleyip o sevişme görüntülerini ele geçiriyor.
En azından özür dileyen de var abi. <laughs> Var var.
Sonra da yine iyilik olsun diye o sevişme görüntülerini bir başkasına gösteriyorlar. Yine kıza iyilik olsun diye arkadaşlarından biri annesi yaşındaki bir kadına jigololuk yaparken bir de üstüne iyilik olsun diye uyuşturucu satmaya başlıyorlar. Şimdi aranızda bütün dünyada dijital platformların televizyonda gösterilemeyen illegallik ve cinsellikle abone kasmasından başka bir şey görmüyorum burada diyenler olabilir. Ama farklı olan şey şu: bu ülke dizilerin yaşam biçimi olduğu, hatta konuşulması gereken onca konu varken dizilerin gündem olduğu bir ülke. Evet, bunu kanalında dizileri konuşan ama o dizilerin bizi nereye götürebileceğinin farkına vardırmaya çalışan biri olarak söylüyorum. Çünkü maalesef yaşananların dizi olduğu kadar dizidekilerin de yaşandığı bir ülke burası. Dünyada herkesin birbirinden etkilendiği bir dünya. Ya işte bu dizide oynayan fenomenlerin meşhur olduğu yerde herkes birbirinden ne görüyorsa onu yapıyor ya.
Onun gibi. O yüzden kimse de bana kalkıp
Ya şimdi bir kere yabancı dizilerde de var bunlar.
demesin de kimse kusura bakmasın. Yabancı dizilerde de var, biz de sonunda yaptık deyip gurur duyacağım şey. Gençlerin zehirlenmesi ise vay bizim halimize. Tabii ki el kadar bir bütçeyle el gibi böyle yapalım diye bir hayalim de yok. El kadar vizyonumuz hiç olmadı. El kadar vicdanımız olsun, o da yeter. Herkes linçliyor, ben de linçleyeyim. Herkes sevmiş, ben de seveyim diyen bir kitlenin içinde belki de birileri o maddelerle hiç olup gidebilecekken bir dizi yapmadan sadece iki dakika vicdanla düşünmek de yeter. Dedim de aklıma ne geldi? Artık içerik olsun da ne olursa olsun da sınır aşıldı. Boşanma kararı veren çiftlerin bu kararı çocuklarına açıklaması gibi bir dramdan mizah da çıktı.
Alman baba kontrolü kaybetti Erman. Çocuk anladı.
Nefesler tutulacak, yuvalar dağılacak. Kasım'da boşanma şampiyonası çocuğa boşanmayı açıklama etabı ile şimdi.
Bayağı kaliteli bir şampiyona.
Ben böyle bir boşanma açıklaması görmedim.
Çocuk ben okeyim diyor Ozan. Muazzam açıkladı, muazzam.
Ama yanlış anlaşılmasın. Herkese bir RTÜK sopası lazım demiyorum. Dediğim şey daha önce de söylediğimle aynı. Sadece yapımcılar veya yayıncılar değil. Her bir kişi kendinin RTÜK'ü olmalı. Evet, dijital platformlara da hak veriyorum tabii ki. İçeriklerini fenomenlerden seçmelerine. Çünkü bu dönem şarkıcıların bile fenomen değil, fenomenlerin şarkıcı olduğu bir dönem. İşte o da herkes şarkı yapıyor ben de yapayım, herkes dinliyor ben de dinleyeyimin eseri. Ha bu arada dijitaller sadece fenomenlerle çalışmıyor tabii. Bir de içinden çıkamadığımız yakışıklı üçgenlerimiz var. Netflix'in yine aynen Atiye ve Hakan Muhafız'da olduğu gibi siz senaryodan ne anlarsınız deyip ilk bölümünü Jason George'a yazdırdığı bir başka dizide Kıvanç Tatlıtuğ, yine Netflix'te yayınlanacak olan Kağıttan Hayatlar filminde de Çağatay Ulusoy oynayacak. Ve yine Çağatay Ulusoy bir sonraki ayda Blue T V'de Yeşilçam dizisinde yer alacak. Ha? İşte bak ne güzel değil mi? En sonunda eskilerin tadında, bizim eski samimiyetimizde bizden bir şeyler derken böyle bir fragman geldi. Bu nerenin Yeşilçam'ı? Ha, yakışmış mı? Evet yakışmış. Tamam, dizinin ilk teaserında da tam bir Yeşilçam müziği çalındı. Onu da atlamıyorum. Ama biz genelde biz olmaktan çekiniyoruz ya. O fikrin varoluşunu atlatamıyorum. Neyse o zaman videoyu eleştiri ishali olmadan kapatayım. Biriktiydi böyle toplu iyi oldu. Ama bir de şunu deneyeyim öyle gideyim. Demek ki hakikaten oluyormuş.
Hey Allah'ım ya. <laughs> Murat Soner harbi değişik adam ya.